Peki metabolik sendromda kalp damar sistemi, kardiyovasküler hastalıklar neden görülür? Metabolik sendromda vücuttaki damar sistemindeki inflamasyonda bir hareketlilik meydana gelir. İnflamasyona neden olan interlokin-6 dediğimiz, tümör nekroz faktör alfa dediğimiz bir takım moleküller yükselir, CRP yükselir. Yine pıhtılaşmayı arttırıcı faktörlerde artış meydana gelir. Bunların tümü damar hasarının ilerlemesine neden olur. Aynı zamanda insülinin çok yükselmesi nedeniyle damar üzerindeki kontrol etkisinin ortadan kalktığını da biliyoruz. Bir taraftan da yükselen kan yağları var. Bunların da aterom plağı oluşturma meyili artınca ciddi anlamda damar sağlığında meydana gelen sıkıntı hem hipertansiyon hem de koroner damarlarda sıkıntıya neden olarak kardiyovasküler hastalık riskini arttırır. Aynı zamanda insülin direnciyle artmaya başlayan yağ kontrolündeki sıkıntı serbest yağ asitlerinin artmasına ve bunların da karaciğerde trigliserit olarak depolanmasına neden olur. Karaciğer yağlanması da ardından gelen en ciddi süreçlerden biridir.